Evet arkadaşlar, şu an Aktur Luna Park'tayız. Tavus kuşları bize doğru geldi, bakalım ne istiyorlar.
Beyazlar da çok güzel.
Ne istiyorsun? Şşt, ne oldu? Allah dur. Ne var? Ne olmuş? Bir şey mi istiyorsun? Ot mu istiyorsun? Al. Allah. Al bakalım yiyeceksin. Al hadi yedirsen ben seni çekeyim.
Ye bakalım.
Elini fazla içeri sokma. Gel. Öbür tavus kuşuna ver. Gel lan.
Yesene ya.
Şşt, nereye gidiyorsun?
Babamdan yiyorsunuz, benden niye yemiyorsunuz?
Şuna bak, bir de bir sürü kuyruğunu da uzatmış. Kes şu kuyruğunu upuzun.
Şu, şu beyazlarının adı gelin bilmem bir şeydi, öyle hatırlıyorum ben.
Hmm.
Bu bildiğimiz normal mavi olandan. O beyazı ben e, videolarda izliyordum ama beyazı gerçek hayatta hiç görmemiştim.
Hmm.
Kısa ama uzuyorlar.
Hangisine binelim? Biraz önce şu tırtıla bindik, hiç eğlenmedik. Ondan önce
Çok eğlenceli bir şey binmiştim.
e, neydi onun ismi? Böyle sarı uzun büyük bir tren var, ona bindik.
Çok eğlenceli.
O güzeldi. Stresliydi. Aa, şu zıp zıpa mı gitsen acaba?
Baba ne zıp zıpı.
Bunda da kocaman çocuklar zıplıyor ya. Evet.
Baba onlar çocuk değil, onlar bildiği adam ve kadın. Ye. Ah, getir.
Geldi mi? Hı. Geldi bizimki gene.
Yesene ya. Elimi kapatıyor.
Yiyor yiyor, dur. Ye. Oğlum yemek vermiyorlar mı sana? Ne yiyorsun sen normalde? Ha? Aferin. Ha?
<laughs> Elimden kap.
Ha. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde yemeye başladı. Aferin, akıllı ol. Sen de biraz kupkuru ot verme. Şey, yaş ver biraz.
Yaş ne be? Taze be.
Yemedi. Öbür tarafta yaprak var bak, onu kopar gel. Yeşil bak şu tarafta. Gördün mü?
Bir saniye vereyim. Ben bunu yiyor.
Ölür mü ölür de bir de dokunur da. Şuna bak. Ne? Bırak lan. Sevmedi. Kupkuru ot veriyorsun sen de. Git şu şeyden yeşil ot kopar gel.
Yeşil.
Bak şu tarafta, şu tarafta bak. Öbür tarafta.
Ha aynen tahtalar.
Aranıyor bu da. Evet. Demek ki fazla beslemiyorlar. Evet. Getireceğiz dur. Bunlar da bayağı insancılmış. Bunlara bak. Hadi kopar onu gel. Önünde önünde bak, yeşil var ya. Şu kocaman var ya, onu diyorum ya. Kızım. Bak önünde kocaman. Heh, getir.
Geçen bilmiyorum ama şurada bir tane gri var. Babam onu çekmediği için görmedim.
Evet. Hı, gel ye bakalım. Biraz aşağı indir de. Ye hadi ye.
Ne bakıyorsun ya, yesene.
Bak biz gittikten sonra bu tavus kuşları ölürse ayvayı yedik. Ottan bir şey olmaz herhalde ya.
Ay ödümü kopardı.
Heh. Güzel ye oğlum, güzel ye lan. Bak neye bakıyorsun, manyak manyak hareketler yapıyorsun.
Zıplaştırıcı.
Bak bak şuna bak. Tut tut düşecek.
Ay ödümü koparıyor.
Acıkmış yazık. Ye.
Yazık, hiç mi beslemiyorlar?
Ye bakalım ye.
Çok güzel ama tüyleri ya.
Hadi o kadar besledik, bir tüyünü şey kanatlarını aç bakayım bir.
Evet.
Aa bak kafası, kafasını çıkarmış şu. Ta şuraya çıkardı kafasını biraz önce dışarıya. Şu, şu arkaya doğru bırak bak, kafasını soksun. Şuraya bırak. Hah. Oraya bırak.
Bak.
Sokma sokma, geride bırak. Kafasını şeyden çıkarıyor, telden. Hah, bırak.
Ya görmüyor ki de şöyle.
Bak bak şu manyaklar da geliyor.
Bak gri geldi işte. Dedim gri.
Bunlar yavru herhalde. Bak daha uzamamış onların kuyruğu.
Bak onlar gri baba. Bak gri de görmemiş.
Ya, yavru onlar, yavru bak.
Evet. Ama gri var, beyaz var, bir de şu mavi.
Bunların da bak şeyi, vücudu gri normalde, kuyruğu uzadıkça renkleniyor. Neyse işte bu kadar. Videomuz.
Görüşürüz.